Merhabalar, Dünyayı Yedik kanalına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte vegan cupcake'ler hazırlıyoruz. Bugünkü cupcake'lerimiz bal kabaklı olacak. Hem mevsim gereği hem de bizce bu yılbaşı atmosferine çok yakışan, hem çok lezzetli hem çok şık, böyle sunumuyla da oldukça oynanabileceğimiz cupcake'ler olacak. Biz bir şey tasarladık. Çok hoşumuza gitti. Aslında biz sadece Instagram'da bir paylaşım olarak yapmıştık hazırladığımız ve yediğimiz cupcake'leri ama tarifi açıkçası bu sefer ilk defa <laughs> siz merak ettiniz. Biz tarifle size gelmedik. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Ee, çok yani bizce biraz değişik çünkü yağ yerine artık sıvı yağ da kullanmıyoruz vegan olarak. Vegan tereyağlar, sıvı, katı yağlar da var. Farklı ülkelerden seyrediyorsunuz biliyorum bizi ama biz öyle katı yağları hiç sevmiyoruz. Biz vegan olmadan önce de zaten tereyağı kullanmıyorduk. E, belki babamız kalp hastası olduğu için olabilir. Doktor yasaklamıştı. Biz yaklaşık yirmi sene her şeyi bitkisel yolla çözmeyi öğrendik. Onun tadına alıştık. O katı yağ görüntüsünü hiç sevmiyoruz. Cupcake'lerde de biliyorsunuz o tereyağı e, şekerle çırpılıyor falan, hiç hoşumuza gitmiyor. Biz aynı yoğunluğu, tadı tahinden alıyoruz. Hem çok faydalı bir yağ hem de çok lezzetli ve kabak tatlısına da çok yakışıyor. Dolayısıyla bizim cupcake'imizin farkı tahinli bir kekle e, şey olacak. Yani tahinli bir kek olacak. E, bal kabağını kekin içine değil, üstünde e, dekor olarak kullanacağız. Hem de tabii ki yani lezzet olarak kullanacağız. En üstünde de buttercream dediğimiz yağlı kremamız olacak. Bu yağlı kremamızı şu anda buzdolabında soğutuyoruz. Onu süslemede çıkaracağız ama onun dışındaki her şeyi şimdi gözünün önünüzde yapacağım. Eğer buttercream nedir, nasıl yapılır derseniz onun linkini de aşağı bırakıyorum. Yağlı bir krema kajudan yapılıyor ve şekersiz olarak hazırlanıyor. Çünkü bizim kekimizde de şeker olacak, kabak tatlımızda da şeker olacak. Dolayısıyla üstünde sadece işte bizim kaymak efektini bildiğimiz aslında kabak tatlısı, kaymaklı kabak tatlısının böyle bir cupcake haline dönüştürüyoruz. Ve çok da zevkli, çok da keyifli olacağını göreceksiniz. Hadi hep birlikte kekimizi yaparak başlayalım. Açıklamalarda tüm malzeme detayını her zamanki gibi bulacaksınız. Ben ilk unumuzu eleyerek başlıyorum.
Unumuzu eledik, bir kenara aldık. Şimdi burada e, kabartma tozu, şekerli vanilin ve tarçın karışımım var. Tarçın oranını dilediğiniz gibi tabii kullanabilirsiniz. Biz kabağa çok yakıştırdığımız için bol bol koyuyoruz. Bu aslında e, cevizli ve tahinli bir cupcake diyebilirim. Bal kabağı <laughs> üstünden geliyor. İçine bal kabağı karıştırmıyorum. Şimdi cevizlerimi çenteceğim. Ondan önce şekerimi ekliyorum. Yine bana en çok sorulan rafine şeker kullanmıyoruz. Yerine ne kullanabiliriz? Dilediğiniz tatlandırıcıyla keyfinize göre tatlandırabilirsiniz açıkçası. Şunu da hadi koyalım. Benim için önemli olan kabartıcıların doğru kullanılması. Çünkü cupcake'in çok kabarmaması gerekiyor ama çok tıkızda olmaması gerekiyor. Mesela ben bu keki normal kek kalıbında da yapıyorum. O zaman e, kabartıcı dediğimiz işte karbonat e, arttırıyorum, kabartma tozunu arttırıyorum, bazen limon suyu ekliyorum gibi. Bu ağır malzemeleri çok güzel kaldırıyor ama bu sefer yine havalansın istiyorum ama böyle çok çok da kubbe olmasın. Cupcake şeklinde olsun diyorum. Tabii umarım yaparım. <laughs> Normalde yapıyoruz ama şimdi çekimdeki ısı farklarıyla nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi kuru malzemelerin sonuncusu ceviz olacak. Bu e, cevizin yarısını süslemeye ayıracağız. Böyle şapka olarak kullanacağız birer tane. E, yarısını da içine kullanacağız. Hem ceviz yağı hem tahin yağından böylelikle faydalanmış olacağız. Şimdi cevizlerimi çenterek devam ediyorum. Şimdi şöyle bir karıştırdık kek karışımımızı ve cevizlerimizi ekliyoruz. Bunu da bir karıştıralım. Sıvıları gireceğiz. Şimdi tahinimi de ekliyorum. Üstüne her zamanki gibi sodamız, bir şişe soda. Hatta şunun içinden mi geçirsem acaba, tahin burada kaldı. Kekimizi karıştırdık. Kıvamının doğru olduğunu inandığımız zaman dilerseniz tadına da bakabilirsiniz. Çünkü yumurtalı tarifler olmadığı için bizim vegan keklerin tadına bakarak şeker eklemek mümkün. Şimdi güzelce bu kalıplarımı yağlıyorum ve birazdan kekimi aktaracağım. Fırınımızı yüz yetmiş dereceye ısıttık. Fansız olarak alt üst ısısını ayarladık ve cupcake'lerimizi fırına koyacağız. Ben e, alta yakın e, bir şeye koyuyorum, sıraya koyuyorum ki üstü bir anda böyle kabarıp e, kurumasın diye. Normal kek gibi yapmayacağız biliyorsunuz, üstünü e, kaplayacağımız için ince bir tabaka olsun istiyoruz. O her zaman ama ka-, e, kabarır ve kıtırlaşırsa kesebilirsiniz de. Ben şimdi doğruya en yakını e, yapmaya çalışıyorum. Birazdan piştikten sonra hep birlikte süsleyerek devam edeceğiz.
Burada şekerli bir kabak püremiz var. Şimdi biraz su aldık ve buradaki tapyoka nişastamızı suda açacağız. Nişastayı açtıktan sonra kabağımızı ekleyeceğiz ve ocak başına gideceğiz. Ben birazcık daha tatlandırayım istedim. Tarçın ekliyorum. Ve kıvam alınca ocaktan alacağız. Şimdi nişastamız koyulaştırdı bu kabağı ve şu kıvam doğru kıvamdır. Bu soğudukça daha da e, katılaşacak ve cupcake'imizin üzerinde akmadan durmasını sağlayacak. <laughs> Cupcake'lerimiz kabardı maalesef. Yani veganlar kek kabartamaz diyorlar. Ben kabartmamaya çalıştıkça kabarıyor. Ama gayet yumuşak, kek gibi kırılmadı e, ve kabuk tutmadı. Böyle kullanabiliriz. Kesebiliriz de ama yukarı doğru kabardı keklerimiz. Şimdi e, kabak püremizle e, süslemeye geçeceğiz. Böyle soğuyunca iyice kıvamlı oluyor. Hatta bunları ben e, süsledim ve buzdolabında beklettim. Gördüğünüz gibi oldukça katı bir kıvam oluyor ve çok rahat e, sunulabiliyor. Hiçbir şekilde akmıyor. O yüzden özellikle tapyoka nişastasını tercih ediyorum. Yani dediğim gibi sodanız yoksa bitkisel süt kullanırsanız bu kadar kabarmaz ama biz daha önce fırından çıkarır çıkarmaz merak ettim, tadına baktım. İçi çok güzel. Yani o tahin, ceviz ve tarçın o kadar güzel birbirinden ayrışmış ve dağılmış ki keke hiç tıkız değil. O yüzden yani e, yine de bu tarifi e, sodalı yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü her şekilde üstünü kap- kapatıyorsunuz ve zaten istediğiniz bir kubbe görüntüsü. O yüzden bu da bir vegan cupcake olduğuna göre kabarıyor efendim keklerimiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Normal kek nasıl kabarır? <laughs> Cupcake böyle kabarırsa düşünün. İşte böyle süslüyoruz şimdi. Birazdan da krema sıkacağız üstüne. Evet, artık son dokunuşlardayız. Ve buttercream'imizi, yani kaju yağlı kremamızı sıkıyoruz. Hepsini süslemeye devam edeceğiz şimdi.
Balkabaklı vegan cupcake'lerimiz hazır. Gördüğünüz gibi benzerlerini çabilere de yaptığımız için gel. Onlar çok hevesleniyorlar. O yüzden onların böyle <laughs> ödül kurabiyelerini yanıma hazırladım ki istediklerinde böyle. Videoyu yine kapatamayacağım ben ama siz alıştınız. Bence mutlaka denemeniz gereken inanılmaz güzel bir sunum ve çok lezzetli, çok farklı bir tatlı. Yani vegan olsanız da olmasanız da bence bu tahinli cupcake'i <laughs> konuşma sürem tık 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 düşüyor gibi geliyor. Bisküvilerim bitti. Tahinli cevizli cupcake'i ve üzerindeki bu bal kabaklı püreyi mutlaka deneyin. Kaju kreması da bence kesinlikle, yani dediğim gibi na vegan olsanız bile e, bir kere deneyin ve e, farkı göreceksiniz. Mis gibi doğal tohum yağından olan inanılmaz sağlıklı ve çok lezzetli. Gördüğünüz gibi hiçbir farkı da yok. Çok da güzel. Biz bayılıyoruz. Açıkçası ailece bayılıyoruz. Bitti. <laughs> Kapanış şart şu anda. Ee, şimdiden yeni yılınızı kutluyoruz. Bence bu tatlıyla yeni yıla girerseniz e, vegan olma yolunda da ilerleyeceğinize eminim. Bizi tercih ettiğiniz ve tariflerimizi denediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki tarifimizde <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi hop bitti. Ay tamam al. Her <laughs> parmağım gidiyordu. Al sen de bu kadarını yiyebilirsin. Hadi bakalım. <laughs> Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun lütfen. Agresif veganları da Instagram'dan takip edin. Böyle ne kekler, börekler yapıyoruz. Onları da seyredin. Hadi ben de bu parmakladığımı yiyeyim. Ayıp olmasın. Misafire çıkmaz artık. Hmm.